Guli guli hub dub. Herkese Ferunew'den selamlar. Bu videoda sizlere GTA serisinin ikinci bölümüyle geldim. İlk bölümü çok sevdiniz, izlediniz ve ikinci bölümde başlıyor. 9 yıl önce yaptığı banka soygunundan sonra Michael artık emekli olmuş. Çoğu kişinin aksini iddia ettiği sözde tanık programına girerek zengin ve sakin bir yaşam yaşamaya başlamıştır. Fakat adamın da sürekli söylediği gibi kendisinin para kazanmak için tek bir bildiği yol var. O hayatı geride bırakınca artık elinde lüks bir yaşam olmamasına rağmen mutlu değil. Üstelik ailevi problemleri de var ki bu bölümde göreceksiniz. Simeon'a burada Jimmy parasını kullanarak bir şekilde sattı. Sonrasında Michael Franklin'i arkadan 9 milimetreye dayadı ve Franklin arabayla Simeon'un dükkanı dağıttı. Michael burada Simeon'u iyi bir patakladı ve bölüm burada bitti. Bu yeni açılan karakter Michael'ın evi. Burada oyunu kaydedebilir. Burada ise kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz. Oldukça çeşitli kıyafetler var. Oturma odasında TV izleyebilir ve sigara içebilirsiniz. Mutfakta şarap içip kafayı bulabilirsiniz. Oyuna yeni gelen özellikler gayet iyi. Tracy yani Michael'ın kızı bir arkadaşını eve misafir etmek istiyor. Akşam yatıya kalsın istiyor ama annesi buna izin vermiyor. Arkadaşı da muhtemelen bir erkekti zaten. Artık bu olaylar Michael için o kadar normal ki adam ne oluyor burada demeden almış eline bir kadeh viski, puro, kulağında da takmış kulaklığı, güneş gözlüğüyle birlikte arka bahçede keyif yapıyor. Görüştüğü arkadaşları veya kayda değer bir hobisi olmadığı için adam vakit geçirmek için yabancıların daytime drinking dediği gündüz vakti içme olayından yapıyor. Derken sürpriz bir şekilde Franklin geliyor. Geçen gün bir içki ısmarlarım demiştin ya, onun için uğradım diyor.
Man, I called out
Tabii Michael bunu laf arasında söylemiş. Gerçekten ciddi değildi ve muhtemelen adamın geleceğini de tahmin etmiyordu.
I'm really serious about that.
Neyse madem geldin otur bakalım diyerek ikili sohbete başlıyor.
Sit. You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive.
Franklin adamın evini görüyor. Keyfi gayet yerinde, işler tıkırında, parası var.
How about you? You're gonna rip people off and get paid for it.
Belki sana yardımım dokunur diyerek Michael'a zarf atıyor ama bizimki emekli oldum ben artık diye pek yüz vermiyor.
Capitalism. Tell you what,
Hatta koleje git bırak bu işleri bile diyor yani.
least I can do is buy you that beer.
Michael bakıyor Franklin'in gideceği yok.
There's a little bar I like.
Diyor ki sana ısmarlamak istediğim o birayı gel sana ısmarlayayım.
It's not too far from here. Let's go. All right, man.
Şurada küçük bir bar var, oraya gidelim.
Hey, Jim. I'm going for a drink.
Franklin de olur tam arkandayım diyor, gidiyorlar.
Dad? Shit! I mean, our boat going down the Western Highway.
O arada Jimmy arıyor.
It's been stolen.
Fısıldayarak konuşan bu baş belası babasının teknesini ondan habersiz satmaya çalışırken adamlar tekneye el koymuş.
What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money.
Ve Jimmy de içinde kalmış.
Gel beni kurtar diye arıyor anlayacağınız.
And they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head.
Böylece ilk tanışmalarından beri bir tane normal karşılaşmaları olmayan bu iki adam bira planını erteleyerek yata doğru yola çıkıyorlar.
You're insane! All right, I'm coming. For my boat. All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
Özellikle yat diyorum çünkü Michael oğlundan çok yatını önemsiyor.
I do what I can to help with that, man.
Hatta Franklin bu durumu garipseyerek her zaman bir tane yat alabilirsin diyor.
Oh, there it is.
Pasifik kıyılarında doğru botu yakalıyoruz ve
That's my boat.
Your boss in a fucking hurry, man.
takibe başlıyoruz.
Yeah, well, we'll catch him. We got a plan?
Kullandığımız spor araba sayesinde tekneye rahatça ulaşıyorum.
Sure. Once I get us up close, you're the boarding party.
Ain't right?
Oh, fuck! Yeah!
Franklin arabanın üzerine hemencek atlıyor ve Jimmy kurtarmak için adamlara dalıyor.
Beat the hole! Ah!
Fena kaza oldu bu arada.
Get away from him!
Franklin gangsterlerle boğuşurken Michael ile adamı zimboluyoruz. O arada Franklin Jimmy'ye ulaşıyor ve Jimmy vinç koluna
It's a long story, bro.
Jimmy!
asılı kalıyor. Tam bir kaos ortamı.
Kid, watch out for the boom!
Burada soğukkanlı Michael abimiz dalla tam oturmuş armut gibi düşen Jimmy'yi araçla tutuyor.
Hold on! Ah, this is gonna kill me.
Pull up on him so he can drop in the car.
The fuck is wrong with you, kid?
Dad!
Don't dad me, you little shit!
Michael Jimmy'ye başlatma lan babandan, sen açtın bunları zaten başımıza.
You better hope she still sings.
Sen benden nasıl çıktın diyerek sitem ediyor.
Hey, get ready for back that thing.
Franklin'e yaklaşarak tekrardan arabaya dönmesini sağlayan Michael botun peşine düşüyor.
Remind me not to come to you for parenting advice.
Ah, my fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Hey, it's a chop shop back there, dog.
O sırada arabası bozulan Michael botunu kaybetmesiyle beraber sitem etmeye başlıyor.
Drive us there and get the ride fixed.
Franklin de tanıdığı olan Tao'nun tamirhanesine Michael'ı yönlendiriyor.
It's just a thing. Oh, please stop doing that. Listen.
His name Hal. He gonna look after
Ve Michael cebindeki parayı Franklin'e verip adam da nasıl bir cepse artık binlik
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks. That'll cover you, right? So you sure you're good?
Yeah, I got
binlik taşıyor.
Ooh.
Jimmy'yi de eve bırakmasını istiyor.
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
it. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You gonna get your head right, all right?
All right, listen, thanks for today. I appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk.
Ugh, you see?
For sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man.
Yeah.
Come on, man, let's trick this whip, homie.
Still need to get you out for one of the races, Franklin.
Ben burada arabayı tamir edip çıktım. Dilerseniz siz arabaya ufak modifiyeler atabilirsiniz.
See if you drive as fast as you talk.
All right, good as new.
Franklin Jimmy'yi eve götürüyor. Adam Michael'ı etkilemeye çalışıyor. Belli yani yolda Jimmy ile sohbet
I'm gonna take you home now.
It's Franklin, right?
ederken Franklin'e Jimmy'nin
Yeah, Frank.
Feels like hard work.
kanı ısınıyor.
Life, the days just kind of disappear.
Jimmy de pek sosyal değil anlaşılan, bir arkadaş bulma çabasında.
Hey, you play Right to Slaughter? Yo, so like, Since we're both unemployed, we could run together, you know?
Jimmy ikimiz de işsiziz, birlikte iş yapmalıyız diyor. Ve Franklin Türkçedeki
Yeah, I think about it, homie.
Or we could just, like, shopping, you know?
ya he he'nin İngilizcesiyle bu düşüneceğim diyor.
Play darts or get our drink on.
Jimmy o kadar değişik ki annesini bile satar yani. Hatta umarım kardeşizdir çünkü annem eskiden bir sürtüktü bile diyor yani kendisi.
Yeah, I got your number, said I need it, man. Hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right?
All right, church.
Exactly, man.
My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day.
Biraz da Franklin'in görevleriyle devam edelim. Paparazzi olan bu arkadaş Franklin'i Quarterback Plus gay dostu zannedip fotoğraflarımızı çekiyor.
Hey, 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 whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. You ain't come here to suck cocks.
Franklin'e lan
What you talking about?
Wow, hey, suck back roots, man.
sen her siyahi Clay PG'nin kankası mı sanarsın diye adamın gay olmasından sana ne diyor.
Positive.
Adam bayağı bir fırça attığı sırada Miranda diye bir ünlü yanımızdan aracına doğru geçiyor.
A black man walking in Vinewood, you think he Clay gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business.
Bu paparazzi arkadaş kanka
Leave motherfuckers alone.
And I love you, Miranda, come on.
bu sürtüğün bir fotosu kaç dolar senin haberin var mı diyerek bizi çağırıyor.
What is fucking Miranda fucking Cowan? Fucking megastar.
İlk başta Franklin yok dese de para bulan
No, leave me out your shit.
No, no, no.
yerde bulsan alacaksın diyerek motoru sürmeye başlıyor.
Bucks here, man. We get one picture.
Biz motoru sürerken bu arkadaş da kadının fotoğraflarını çekiyor.
Believe it. She's slamming a speedball in there, man.
Kadın içeride damardan mal alıyor o sırada.
This is journalistic gold.
O sırada biraz zaman sonra karşı gazete stüdyosunun gazetecileri bizim fotoğraflardan çekip bizden önce yayınlamak isterken Franklin adamı kafasından vuruyor.
Nothing special about you. Well done on the rehab. Not. Oh, no, no, it's that bottom feeder Madison. Shit, he's getting the money shots. Where? Jesus, you didn't have to kill the guy. Miranda Cowan's 39 years old.
Adamı yerine bırakıyoruz ve yine yapalım bunu diyor bize.
We just made her day, man.
All right, homie. It's been an education, dawg. Look, keep on making the world a better place, you hear me?
Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers.
Shit, not if the question is how low is Miranda Cowan's muff hanging or if she getting banged out by some second-rate director.
They need to know everything, from crow's feet to camel toes. Hey, hey, hey. Come by the manor next week. We'll continue the search for the truth.
Look, don't wait around for me, homie.
Oh, I'm waiting for you, homie.
O sırada evine dinlenmeye giden Franklin'i Simeon arıyor.
Do you? Man, the dude had a gun to my head.
Oğlum Franklin sen bittin, şimdi naneyi yedin. Ben seni oğlum bilmiştim diyerek sayarken hadi lan push deyip Franklin yüzüne kapıyor telefonu. Franklin eve ulaştığında teyzesiyle komşusunu yürüyüşe çıkarken yakalıyor. Ama bu yürüyüş sıradan bir yürüyüş değil. Biz kadınız, güçlüyüz, erkekler bir alt değil falan diyerek yürünülen bir yürüyüş. Kısacası feminazist düşünceler var bu teyzede.
Yeah, thank God I missed her crazy ass. She still walking this shit down, man.
Franklin tam eve geçeceği sırada Lamar orada belirir ve dostum bir yere gitmemiz lazım diyerek Franklin'i araca çağırır.
Just her attempts to... Come where?
Some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
Why the fuck we can't drive?
Around the block with Chop? You need to walk with your fat ass.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Franklin de tamam bakalım deyip araca gidiyorlar.
Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog. Go up Vinewood Boulevard.
What's up, boo?
Mekana vardıklarında aradıkları adamı bir hatunla konuşurken yakalıyorlar.
You ready to East Coast? I'm just saying, I was trying to holler at
And you ain't
Gizlenmek için bir maske taktıktan sonra adamın yanına giderek Lamar
you. Why is he got me like that? OG.
and OG, so what?
ufak çaplı bir racon kesiyor.
So the fuck what, nigga? It's a million OGs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass with the CGS.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga!
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Adama silah çekmesiyle adamın bir yerleri tutuşuyor ve adam motorla bize dalıp kaçıyor.
What's up now, nigga? You snitching? Oh, shit, ass nigga.
O sırada biz de peşine düşüyoruz. Yani adam bayağı keskin dönüşler atıyor.
Man, I don't know. We just chasing a bit. I thought it might have been for a reason.
Franklin değil de bir başkası olsaydı muhtemelen zorlanırdım.
40,000, nigga, that's the reason.
Hatta çok zorlanırdım. Ben burada bir süre kovaladıktan sonra
We going after the motherfucker.
bu dönüşler adamın bir yerinde patlıyor ve bundan sonraki yolu Chop'la koşarak takip etmeye başlıyoruz.
Damn, he got fucked up. Man, take Chop, go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Get him!
Franklin burada Chop da geçsin diye duvarı kırdıktan sonra adamın izini kaybediyoruz.
Oh, fuck.
Chop o sırada adam yerine başka bir şeyin kokusunu alıyor ve Franklin Chop'ı pompa zamanı değil şimdi diyerek adama yönlendiriyor.
Chop. Man, that's a dude, dog. Your little nasty ass ain't picky. Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do. This ain't time for humping, Chop. Come on, man. Lamar sure ain't been... Lay down, bitch.
Arayışın sonunda adam bir vagonun içinde pusarken buluyoruz.
You scared of dogs, nigga?
Oh, shit! Fuck you and your stupid dog.
Don't hump him. Bite his ass. Boy, good boy.
Ve yakalıyoruz. Lamar aracı getiriyor ve D adamını araca tıkıyoruz.
Hey, man, get over here.
Bu arada şunu unuttum.
Oh, shit!
Bu işin sonunda toplam 40K dolar var.
I ain't got no beef with the CGS.
Yani
We doing our own thing.
What the fuck, man?
boşa bu ballaslara bulaşmıyoruz.
Hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Yani neyse.
Nigga, shut the fuck up.
Lamar maske takmadığı için adam bu
Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
rahatsızı tanıyor ve Lamar eşeklik ederek kendi telefondan arama yapıyor.
Yeah.
Yani bu nasıl bir çete adamı, nasıl hapiste değil anlamak zor.
Dog away from me. Come on.
You done You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
Bu sığır Lamar yüzünden adamı da 40K'yı da bırakmak zorunda kalıyoruz.
What the fuck? Fuck you. I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we been easy on your ass. Remember that, dog. Dumb bitches.
Lamar başında
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
sinyalini çekmediği bir bölgede bırakırken
Like I put them on, they gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it.
Franklin'de bu bölümde son veriyoruz.
Motherfucking gangster. You know how I do.
Umarım keyfi almışsınızdır.
I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Bir nebze keyif aldıysan ve videolarım sana güzel geliyorsa kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsin. Bunlar inanın motivasyon kaynağı. Hoşça kalın.
You better hope she still see.